Arkadaşlar, bu videomuzda Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Acil Durum Afet Yönetimi Bölümü Afet Risk Azaltma Politikaları dersinin infografik 8 ünite dersini işleyeceğiz. Birinci ünite: Afet risklerinin azaltılması, politika ve stratejileri. Afetler doğal, antropolojik ve teknolojik kaynaklı olabilir. Çevre, tehlikeler ve maruziyet birbirleriyle etkileşimlerinin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Risk, zarar veren bir vaka, tehlike veya kayıp ihtimaline işaret eder ve kesinlikle belirtmez. Felaket, süreç içinde geçici bir zarar veren, beklenmeyen bir doğal afettir. Afet risklerini oluşturan unsurlar: yoksulluk, iklim değişikliği, afet risk değerlendirmesinin yapılmaması, karmaşık tedarik zincirleri, doğal kaynakların sürdürülemez kullanımı, eşitsizlik, plansız ve hızlı kentleşme, demografik değişim, teknolojinin yetersiz kullanımı, hasar gören ekosistemler ve salgın hastalıklardır. Afet risklerinin azaltılmasında süreç ve mekanizmalar. İçeriğin saptanması. Ulusal Afet Risk Değerlendirme Mekanizması belirlenir bu sistem içinde. Riskin tanımlanması, Ulusal Afet Risk Değerlendirmesinin teknik ve yönetsel kapsamı tanımlanır. Risk analizi. Risk analizi için uygun yöntemler seçilir ve analiz gerçekleştirilir. Riskin değerlendirilebilmesi. Risk analizinin çıktıları paydaşlarla iletişim kurularak hazırlanır. Elde edilen sonuçlar ve öneriler oluşturulur. Kentlerde afet risklerini oluşturan faktörler nelerdir? 1. Kent nüfusunun yoğunluğunun giderek artması, kent yönetiminin yetersiz kalması, kentlerin plansız şekilde kalkınması, gelir seviyesi düşük olan vatandaşlar için uygun arazinin bulunamaması, dayanıksız ve uygunsuz yapı stoğunun bulunması, mali kaynakların toplanması, ekosistemlerin azaltılması. Ünite 2. Afet risklerinin azaltılmasında katılım. Katılım ilkesi ve kapsamı. Katılım yönetilenlerin yönetimde söz sahibi olmalarını temsil eder ve kişilerin özellikle kendileriyle ilgili konularda ve yönetimle olan ilişkilerinde aktif hale gelir. Katılım ilkesinin etkili bir şekilde yaşama geçirilebilmesi, farklı toplumsal bileşenlerin tamamının katılımını sağlayacak mekanizmaların yaratılmasına gerektirir. Afet risklerinin azaltılmasında katılım ilkesine yer veren unsurlar, uluslararası belgeler. Doğal afet etkilerinin azaltılması Uluslararası 10 yılı 1990-2000, Yokohama Stratejisi ve Daha Güvenli Bir Dünya için Eylem Planı 1994, Doğal Afet Etkilerini Azaltma Uluslararası Stratejisi 1999, Hyogo Çerçeve Eylem Planı, Sendai Afet Risk Azaltma Çerçevesi 2015. Afet risklerinin azaltılmasında katılım ilkesine yer veren ulusal belgeler: Kalkınma 10. Kalkınma Planı 2014-2018, İklim Değişikliği Uyum Stratejisi ve Eylem Planı 2011-2023, Ulusal Deprem Stratejisi Belgesi ve Eylem Planı 2011-2023.
Afet risklerinin azaltılmasında katılıma devam ediyoruz arkadaşlar. Afet risklerinin azaltılmasında katılım mekanizmaları nelerdir? 1. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı AFAD. 2. Afet ve Acil Durum Danışma Kurulu. 3. Çevre Şehircilik Bakanlığı planlamaya ilişkin işlemlerde işbirliği ve koordinasyon görevi. 4. Türkiye Afet Risklerinin Azaltılması Platformu. Yerel yönetimin ölçeğinde ise belediyeler, kent konseyleri, il özel idareleri. Ünite 3. Kentsel afet risk azaltma stratejileri, kentsel dönüşüm. Afet tehlikesine ilişkin tanım ve kavramlar. Afet, toplumun tamamı ya da belli kesimleri için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan, doğa, teknoloji ya da insan kaynaklı olaylardır. Afet tehlikesi ise can ve mal kayıpları ile fiziksel, sosyal, ekonomik, politik, çevresel kayıp ve zararlara yol açan doğa, teknoloji ve insan kaynaklı olayın belirli bir yerde ve zaman aralığında olma olasılığıdır afet tehlikesi. Afet tehlike haritası ise afetlerin oluşum sıklığının ve hızının etki süresi, dönemlerinin, etki alanlarının yaygınlık ve şiddet derecelerinin olabilirliğini ortaya koyan belirli ölçütlere göre hazırlanmış haritalardır. Afet risklerini azaltmaya ilişkin tanım ve kavramlar. Afet riski, belirli bir tehlikenin gelecekte belirli bir zaman süresi içinde meydana gelmesi halinde insanlara, insan yerleşmelerine ve doğal çevreye bunların zarar veya hasar görebilirlikle orantılı olarak oluşturulabileceği kayıpların olasılığıdır afet riski. Afet riskini belirleme, afet riskini matematiksel olarak hesaplanmasıdır. Afet riski AR, tehlike T, değerler D etkilenebilecek unsurlar, zarar görebilirlik, ZG etkilenme oranı. AR eşittir TXD, X, ZG şeklinde formüle edilir. Afet risk azaltma planı, kurum ve kuruluşların afet risklerinin azaltılması için gerekli hedef ve özel amaçlarının ve bunları başarmaya yönelik kısa, orta ve uzun vadeli politika, strateji ve eylemlerin uygulanmasına temel oluşturan plandır. Afet risk azaltma planı. Afet risk yönetimi, ülke, bölge, kent vesaire ölçeğinde tehlike ve riskin belirlenmesi, analizi, riskin azaltılabilmesi için imkan, kaynak ve önceliklerin belirlenmesi, politika ve stratejik plan ve eylem planlarının hazırlanması ve yaşama geçirilmesidir. Afet senaryosu. Afet riskinin belirlenmesi çalışmaları sonucunda elde edilen farklı büyüklük ve konumlardaki tehlikelerin gerçekleşmesi halinde meydana gelebilecek tüm zarar ve kayıplar tahmin etmeye yarayan bilimsel çalışmadır afet senaryosu. 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun. Türkiye'de kentlerin yeniden inşası amacıyla 2012 yılında yürürlüğe konulan kanun şunları kapsar.
Tasarrufların kısıtlanması, vatandaşın risk tespiti yaptırması. Bunlar nelerdir? Riski tespit edilen yapılar, maliklere tebligat gönderimi, riskli yapı tespitine itiraz, riskli yapıların yıktırılması, riskli yapıların yıkım süreci ve kontrolü, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca yıkım karar verilmesi, yıkım sonrası uygulama, nitelikli çoğunluğun sağlanması, rezerv yapı alanı, finansal destekler, faiz desteği, kira yardımı, dönüşüm projeleri özel hesabı, konut ve iş yeri kredileri. 4. Ünite 4. Kentsel güvenlik risklerinin yönetimi, güvenlik kavramı. Güvenlik, toplum yaşamında yasal düzenin aksamadan yürütülmesi, kişilerin korkusuzca yaşayabilmesi durumu ve emniyet demektir. Uluslararası ilişkilerde güvenlik kavramı farklı düzlemlerle ele alınır. 1. Uluslararası sistemin bütünlüğün güvenliği. 2. Coğrafi ya da fonksiyonel alt sistemlerin güvenliği. 3. Devlet güvenliği. 4. Toplum güvenliği, toplumsal alt grupların güvenliği, bireylerin güvenliği. 1. Uluslararası sistemin bütünün güvenliği, coğrafi ya da fonksiyonel alt sistemlerin güvenliği, devlet güvenliği, toplum güvenliği, toplumsal alt grupların güvenliği ve bireylerin güvenliğidir. Kentleşme 3 başlık altında incelenir. Demografik açıdan kentleşme, kırsal alanda kente yönelik göçler neticesinde ortaya çıkan nüfus yoğunluğudur. Toplumsal açıdan kentleşme, kırsaldan farklılaşma, alandan uzmanlaşma ve örgütlenme sürecini içeren bir dönüşüm ve davranış biçimidir. Ekonomik açıdan kentleşme, kentlerde sanayi ve hizmet sektörü gibi tarım dışı faaliyetlerin yoğunlaşması. Kentsel güvenlik sorunları, nüfus artışı, kırsaldan kente aşırı göç, hızlı ve plansız kentleşme, kentsel altyapı yetersizliği, çarpık kentleşme, gecekondulaşma, yoksulluk, kentsel yabancılaşma, kayıt dışı ekonomik faaliyetler, suç ve şiddet eğiliminde artış, kentin sosyal dokusunda bozulma, denetim yetersizliği. Uluslararası kuruluşların güvenlik risk yönetim yaklaşımı, tehlike, tehdit ve risklerin belirlenmesi, riskli bölgelerin tespit edilmesi, riskten etkilenecek kesimlerin belirlenmesi, risk alanlarına ilişkin güvenlik ile ilgili güçlü ve zayıf alanların belirlenmesi, güvenlik açıklarının tespit edilmesi. Risk analizleri yapılarak her bir tehdit türüne yönelik risk seviyesinin belirlenmesi, risk azaltıcı önlemlerin geliştirilmesi ve uygulanması. Yeni riskler çerçevesinde güncellemelerin yapılmasıdır. Evet arkadaşlar, ilk 4 ünitemizin